Kitlesel alım konusunda uzmanlaşmış %100 Türk sermayeli bir şirketiz. Müşterilerimizin büyük çoğunluğu global müşteriler. Gelirimizin %80'i bugün itibariyle yurt dışından, %20'si Türkiye'den geliyor. Türkiye dışında Londra'da, Amerika'da ve Dubai'de ofislerimiz bulunuyor. Daha çok crowdsourcing dediğimiz, özellikle yapay zeka tabanlı projelerin geliştirilmesinde kullanılan işe alım metodolojisi ile arkadaşlarımızı istihdam ediyoruz. Türkiye'de bugün itibariyle 5000'in üzerinde, çalıştığımız diğer ülkelerde toplamda 10.000'in üzerinde içerik sağlayıcı arkadaşımızla birlikte çalışıyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu rakamların oldukça artmasını bekliyoruz.
Gini Talent bünyesinde şu anda projelerimizde 5000'den fazla kişi görev alıyor ki bu bizim için büyük bir gurur kaynağı tabii ki. 81 ilin tamamından, kadın erkek ayrımı olmadan ve yaş sınırı gözetmeden farklı demografilerden insanların bu projelerle geçim sağladığını bilmek gerçekten çok anlamlı. Bu projeler insanların hayatlarına doğrudan dokunarak hem geçimlerine katkıda bulunuyor hem de mesleki bir deneyim kazandırıyor. Böyle büyük bir kitleyle sürdürülebilir projeler üretmek tahmin edersiniz ki hiç kolay değil. Ancak biz adaylara kendilerini kanıtlama şansı veriyoruz. Sisteme giriş nispeten kolay ancak burada kalmak ve süreklilik sağlamak için yapılan işleri titizlikle değerlendiriyoruz. Verdikleri yanıtlar, işin kalitesi ve dikkatli çalışmaları gibi birçok faktörü göz önünde bulunduruyoruz. Kaliteli ve dikkatli iş yapan kişiler projelerimizde asla boş kalmıyor, sürekli yeni görevler alıyor. Bu projelerin sonunda insanların hayatına doğrudan temas edecek yapay zeka tabanlı ürünler ortaya çıkıyor. Bu nedenle çalışmaların kalitesi ve doğruluğu bizim için çok önemli. Katılımcılarımızın ortaya koyduğu her katkı projemizin nihai ürünlerinde bir iz bırakıyor ve bu ürünler yapay zekanın daha etkin kullanılabilmesini sağlıyor. Biraz da ödeme sistemimizden bahsetmek istiyorum. Ödeme sistemimiz görev bazlı. Yani katılımcılar gerçekleştirdikleri her görev için ödeme alıyor. Tabii ki bu beraberinde yasal zorunluluklar da getiriyor. Bu konuyla ilgili tüm açıklamaları bilgi tabanımızda detaylı bir şekilde yayınlıyoruz. Böylece herkes işin gerekliliklerini ve karşılığını net bir şekilde öğrenebiliyor.